Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün traktörün radyatör suyu nasıl boşaltılır onu göstereceğim. Şurada görmüş olduğunuz boru, biri buradan geliyor, diğeri buradan geliyor. Şu boruyu çıkarmamız lazım. Şu an boşalıyor yavaş yavaş. Bakın buz tutmuş. Evet. M F üç bin yüz beş. Şimdi antifrizimizi boşaltacağız. Bunu kapattıktan sonra. Evet arkadaşlar, bunu takmak biraz zor olduğu için videoyu kapatmak zorunda kaldım. Bunu sıkacağız. Şimdi antifrizimizi boşaltabiliriz. Evet arkadaşlar, antifriz değişimimiz tamamlandı. Antifrizi koyduktan sonra traktörü çalıştırmanız iyi olacak. Birkaç dakika çalışsın böyle. Başka da sorun yok. İyi günler.